Merhaba arkadaşlar. Yine bir video daha beraberiz. Tekkit Lite'ın 7. bölüm olması gerekiyor. Yanlış hesaplamalarım yoksa. Tavuk. Tavuk. Geber tavuk. Geber. Tavuk eti yemeyiz. Neyse şimdi girelim. Şunlar pişmiyor. Daha çektim. Diğer bölüme başlattım direkt. Onun için bir şey yok. Daha hiçbir şey yapmadım. Yeter bunlar ya. Isıt. Sen de bunu ısıt. Ay, bu lazım lan. Lazım o. Isınmış. Bu hadi bir tane daha ısıtsın. Isınmış. Şimdi yapabiliriz. Şimdi. Ya koymazsın ki. Bunun için bu. Böyle. Böyle. Machine frame'de tamam. Başka. 2 copper, bir flint, piston. Nasıl yapılıyormuş? Şöyle astroloji tahta. Ha, 3 tane tahta ver bana. Sonra bam. Tabi olmuyor. Olmuyor her seferindeki gibi. Ayrı şöyle, şey şöyle, bam. Şimdi pulverizerimizi yapmaya hazırız. Bam. Daha Steam engine yapacağız. Furnace yapacağız. Benim çok eski sürüm olduğu için yani. Pulverizer. Bir de furnace yazarsak çıkacak. Furnace. Pepper yaptım ya. Furnace. Nerede lan? Ha, Powered Furnace. Normalde bunun adını bilmiyorum. Anam. Gene copper. Aa, brick. Clay. Clay. Başka türlü yapılıyor. Sulu sludge nasıl yapılıyor? Clay bulacağız mı ya? Bulmak lazım. Bulacakmışız. Daha o zaman ben clay arayışına çıkıyorum. Bu video burada. Dur lan, belki buradan çıkar. Buradan çıkmazsa videoyu durdurup ben arayacağım. Ben nerede? Bir şey kırılıyor. Ne oluyor ki? Yok, o zaman ben arabaya gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ana enderman. Ne yapıyorlar? Ha? Ha? Aslık ya. Ananı geliyor. Ananı geliyor. Basket. Al. Gel lan.
Neyse lan öküz. Sen kim artist yapıyorsun mal. Öleceğim lan şaka maka kaç. Kaç kaç. Kaç lan. Deli lan bu ananı. Oğlum deli lan bu. Ananı. Korkuyorum lan. Şş bak oğlum. Oğlum bak git gel lan. Gel lan sen kime artist yapıyorsun? Ha, ne oldu? Ostur ostura. Ananı yanlışlıkla. Ne sevmek değil mi? Ölüyordum lan az daha. Ha yatağım yok anasını satayım. Nasıl Tekkit Lite lan bu? Bu arada az önce küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Etmemem lazım da. Ben bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar tekrar geri geldim buna. Bu ekrana şunu. Bunu oynuyorum. Evet geldim, 64 ve 16 tane clay topladım. Şimdi bunları pişireceğiz. Pişirme zamanı. Kapat lan kapıyı. Şimdi şunu ikiye böl, bunu ikiye böl, böyle, böyle, bam. Bam. Bunlar bir şey dursun, biz de diğer malzemeleri hazırlayalım. Şimdi iki tane copper. Ver lan copper'ları. Şimdi kaç tane copper lazım? 2. 2 copper. Gene. 2 redstone, 1 iron. 2 redstone, 1 iron. Iron nerede lan? Iron. Sonra 2 redstone, 1 iron, brick tamam. Yapmak için bir redstone daha. Başka machine frame 4 iron 1 gold. 1 2 3 4 iron 1 tane gold. Tamam. Bu kadar. Şunlar ısınsın. 2 tane lazım bana. Tamam şimdi ısınmayın. Gel. Gel. Sen ısın. Sen de sen ısın. Şunu şuraya koy. Brickleri. Fazla mal kalmaz. Ay ay. Arkadaşlar. Pişti mi lan? Şimdi yap bakayım şunu. Bam. Hadi ayran. Hadi ayran. Neredesin lan? Neredesin? Bir tek machine frame kaldı. Gold ya. What the hell?
Ay, hadi çabuk piş. Çabuk piş. Tamam, şimdi yapıyoruz. Power furnace, iki tane brick tamam, bunlar tamam bu. Şöyle, şunu şöyle, bam. Ve sonra bam. Niye koymuyor ki? Neden koymaz ki? Her zaman koymuyor zaten. Hiçbir zaman koyduğunu görmedim ben yani. Ay sesim çıkmıyor. Şunları da koy şuraya. Tamam, düzenle. Evet, sesler için özür dilerim. Garip sesler için. Evet. Biraz daha coal alalım. Daha almayalım. Var onlara. Coal. Evet, şimdi buna Steam Engine yapacağız. Vaktimiz yeterse. Steam Engine. Aha bu. Aha, Copper Gear 1 Iron 4 Copper. Full copper. Bir tek silver copper gerek. Copper, copper, copper. Isıt şunları. Copper, hep copper'da. Silver var mı lan? İnşallah vardır ha, var. 46 tane. Ne güzel. Şöyle bir iron'ları da ısıtalım. Bu bölümlük de bu kadar. Bir sonraki bölüm artık Steam Engine yaparız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.